Uras.
Arkadaşlar, ses geliyorsa özür dilerim de.
Bekle.
Evet arkadaşlar, bir şey yaptım. Ve inanamadım arkadaşlar, inanamayacaksınız. Ben artık Delta kullandığım için Delta Executor'cuyum ben. Daha yedi yaşındayım ve bunu yapmayı biliyorum. Videosunu atarım yakında. Ve inanamıyorsanız bana Delta Executor hack yaptı. Bana özel ya da kendisine özel. Evet, ilk bu. Arkadaşlar, inanamıyorum. Gerçekten yapıyor. Hacker olmak istiyorsanız ChatGPT'de yardım alın bu arada. Bak. Böyle de bir kod yazdı. Şimdi arkadaşlar, bunları deniyoruz.
Anneanne yok kızım. Anneanne eve gitti ya.
Tabii bence olmaz. Haydi o zaman deneyelim. Evet. Bir R A Detect Tower. Arkadaşlar, event gelmiş. Katılmak isteyenler katılsın. Şimdi katılmayacağım. R altıda deniyoruz arkadaşlar. <coughs> Ay, kasıyor. Şuraya. Burada çalışmazsa başka bir yerde deneyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, bir sürü bir sürü var. Hepsi doğru. İnşallah. Hani haydi. Çalışmadı. Clipboard diyelim, yine olmadı. Buradan deneyelim. Bir dakika. A yazdım buraya. Ha, buraya nasıl bir şeyler yazıyoruz? Onu bilenler yazsın lütfen. Konsolu açtım. Eee, what the? Bir boka yaramadı arkadaşlar. Demek ki ChatGPT'ye güvenmeyeceğiz. Bu oyunun altına boşuna girmiş olmayalım. Çok kötü şeyler yapalım. Hayır hayır hayır. Çok güzel şeyler. Buraya arkadaşlar önce Fly G U I'yi açacağım ben. Ya vurmayın şunu.
Gariban bak ona. Evet arkadaşlar, açtık hilemizi ve uçabiliyoruz. Arkadaşlar buna basarsanız bok gibi bir şey oluyor çünkü yani. Shift lock'su zaten. Ya benim oyun biraz kötü ya. Biraz özlem burası kötü. Burası niye hasar götürüyor? Evet arkadaşlar, şimdi en güzel kısma geldik. Millet yapacak. Ay ay ay. İngilizce bilmeyenler ne diyor? Oo. Anladım. Arkadaşlar ben de oyun biraz kasıyor. Hileli oynuyorum ya. Çok özür dilerim. Anam ya. Heh. Arkadaşlar diyorum, şuraya şöyle bir şey geldi. Şimdi modlarını göstereceğim. İlk önce Delta'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Keyboard'ı açıyorsunuz. Execute diyoruz. Evet. İçeride çok güzel şeyler yaşanıyor. E, e, Z'ye basıyoruz arkadaşlar. Hep elimize alıyoruz. C bıçak modu. Bıçak modunu gösteriyorum. Bir dakika. Bizi çıkartmak için birkaç saniyeliğine şey yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey yazdık, yaptık. Evet. Şimdi tek atanı göstereceğim. Evet. Şöyle. Unequip pet. Equip pet. X diyoruz. Katana mod enabled. Evet. Şimdi bunda galiba şuradaki baconda diyoruz. Biraz bekliyoruz. Oldu mu? Ha, oldu. Arkadaşlar bu troll çıkartmak için yapıyorlar. Daha doğrusu arkadaşlar Subtour'u bunlarla eklemeniz imkansız. Daha bir göstermedim, bir A F K kalın. Kardeş bir dur ya. Oğlum ne yapıyorsunuz oyundan çıkayım diye bana. Bir hileciyiz, bir rahat bırakmadınız. Sen gel abi. Ya abla şu A F K mı? Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Sen de. Evet arkadaşlar, sona gidip atlayacağız ve A S M R olsun. Küçükten bir A S M R. Arkadaşlar bu uyarı, bu gerçek Subtour değildir. Çakmasına girdim çünkü normalde işe yaramıyor. Direkt ya sen hilelerinizi engelliyor ya sizi yürütmüyor, hareket ettirmiyor, etmiyor. Sadece zıplatıyor, o kadar muhtemelen. Arkadaşlar bunda e, şöyle yok olursa bu yok olmasına inanmayın. Aç, eğer zorlanıyorsanız böyle açın. Zorlanıyor, zorlanmıyorsanız şu ucuna tıklayarak açın.
Ben normalde böyle açmayı tercih ederim. Şu yeşile tıklayarak arkadaşlar. Hadi ufaktan A S M R'mize başlayalım. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Delta script nokta. Arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını da göstereceğim. Bok gibi bir A S M R oldu. Daha güzel A S M R yapabilirim arkadaşlar. İbrahim onları alamazsın. Mal Robux. Aa, aa bunu yapabiliyoruz mu? Aa, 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 aha, oho. Hala dans ediyor. Bunu ne? Böyle böyle kral. Geri kalan hayatında başarılar dilerim. Ya biz Robux'uz oğlum. Robux'lara dalga geçmeyin. Evet. G G. Arkadaşlar bir script daha göstereceğim. Onun için Brookhaven'a girelim. <coughs> Allah özür dilerim. Şuradan Brookhaven'a giriyoruz arkadaşlar. Benim script'i göster.